Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabı inceleyeceğiz. Çekilişle kazanmıştı Zafer Korkmaz kardeşimiz ve Güçlü Şirin iki e, hesabında takipçi inceleme videosunu gerçekleştireceğiz. Bu videomda herhangi bir bölüm geçmeyeceğiz. Çünkü arkadaş zindanların tüm bölümlerini geçmiş, yirminci bölümlerini. Benden ultra kabus için bir takım yapmamı istedi ama maalesef de arkadaşlar hesabın içerisinde hiç gümüş yok. O yüzden kalıntılara hız ayarını falan yapamayacağım ama bu videomda ölümsüz takım olmadan ultra kabusa nasıl bir takım hazırlayabilirsiniz? Hız takımı veyahut işte e, sistemli hız takımları gibi, yani sistem kurarak nasıl bir ultra kabusa takım hazırlayabilirsiniz onları göstereceğim. Öncelikle hesaba girelim. Bu arada kabusu iki K ile alıyormuş. Sordum ben kabusa ne kadar vuruyorsun diye. iki K ile alıyorum dedi ama ultra kabusu en azından diyor dört K ile alabilirsem diyor şimdilik çok daha iyi olur diyor ama hesaba baktığımız zaman arkadaşlar yani tam istediğimiz bir e, clan boss hesabı değil, hani clan boss takımı yapabileceğimiz bir hesap değil ama minimum dört K ile son sandığı, ultra kabusun son sandığını alabilecek bir hesap, hatta üç K ile bile alabilir şu an ultra kabusun son sandığını. Peki bu hesabın ne yapması gerekiyor? Bu videomda onu anlatacağım sizlere. Şimdi ultra kabusta kullanabileceği kahramanlardan baktığımız zaman şimdi şöyle mezar nöbetçisi gibi bir kahraman olaydı çok daha güzel olurdu. Birinci becerisinde atak kırıp üçüncü veya ikinci becerisinde defans arttıran bir kahraman olsaydı işimiz çok daha rahat olurdu ama yani baktığımız zaman atak kırıcı olarak Tyrell var ve Işık Yeminli var. Bu da defans arttırıp ve defans arttırıp ve ölümün ardından canlandırma veren güzel bir kahraman. Aslında bu, bu kahraman şu ikinci becerisinde atak azaltma yapıyor. Bunu üç turda bir yapıyor. Hani bu yeterli olur mu? Elinde Vezir gibi bir kahraman, Septimus gibi bir kahraman olsaydı bu kahramanın atak kırması yeterli olurdu arkadaşlar. Peki nasıl bir takım kuracağız? Yani elimizdeki mevcut kahramanları şöyle göstereyim ben bir sizlere. Sizler de bakın, ben şimdi tavsiye edeceğim takımda da siz yine yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hani şöyle olursa çok daha iyi olur diyebileceğiniz kahramanlar da siz de bakın da yorumlarda belirtelim. Arkadaşlar güzel bir e, clan boss takımı yapabiliriz. Şimdi şöyle baktığım zaman benim yapabileceğim burada clan boss için, ultra kabus için takım kesinlikle şu an için Düşes'i kullanırdım. Çünkü Düşes e, ne için kullanırdım arkadaşlar? Şurada dezavantaj bloklama veriyor ve bunu dört turda bir yapıyor. Soymasını da açmış. dört turda bir yapıyor. Yani örtüde veriyor. Takımın öldüğünde tekrar canlandırma özelliği de var. Yani örtüden ziyade dezavantaj bloklama verdiği için bu kahramanı şu an için kullanabilirim. Ki pasifi de Clan Boss'ta alacağımız hasarı, tüm müttefiklerin avro saldırılarından aldığı hasarı yüzde yirmi beş azaltır. Baş düşmanlarda da yüzde on beşlik bir düşüş yapıyor. Bu pasifi de çok işimize yarayacak. Kesinlikle Düşeş, Düşeş Lilith'u arkadaşlar lider olarak seçerdim.
Pardon, lider olarak değil, özür diliyorum. Normal lider olarak defans arttırıcı bir kahraman seçerim ama bunu lider olarak seçmezdim. Hız avrosu takımımın hızını bozabilirdi. Tabii bu avroya göre de hız yapabiliriz ama onun dışında ikinci kahramanımız baktığımız zaman Kum Kırbaçlı gibi güzel kahraman var ama şu an için onu kullanırsak elimizdeki e, yerler daralacak. O yüzden Kum Kırbaçlı'yı şu an için kullanmayacağız. Belki ilerleyen dönemlerde kendisi kullanabilir ama ikinci kahramanımız Venüs olacak. Çünkü arkadaşlar Venüs kitaplamış ve yüzde onluk bir tane daha kitaplarsa yüzde yüz bir ihtimalle zayıflatma, defans azaltma verecek. Ryzen'i kitaplamadığı için kesinlikle bu takımda Venüs'ü tavsiye ederim. Evet, ikinci olarak Venüs. Üçüncü olarak şöyle baktığımız zaman Zavai güzel bir e, clan boss zehircisi. Yani ama bunun kalıntılarını falan toparlamamış. Defansı çok kötü ama tamam, bunu arenada kullanıyordur muhtemelen. O yüzden ikinci bir zehirci kahramanımız Esrarlı Abidesini seçeceğiz üçüncü olarak. Ve dördüncü kahramanımız arkadaşlar defans arttıran bir kahraman olacak. Defans arttıran kahraman da şu an için Işık Yeminli'yi tercih edeceğiz. Ve beşinci ve son kahramanımız. Şimdi bu takımı Ultra Kabus'ta kullanacağımız için iki yüz kırk hızla çıkmamız gerekiyor ki bu kahraman iki yüz kırk hızını için gerekli. Şimdi arkadaşlar size şunu söyleyeyim. dört turluk soğuma becerisi olan bir defans arttırıcının e, her iki turda bir, yani üç turluk clan boss vuruşunun iki turunda defans arttırmayı denk getirebilmeniz için iki yüz kırk hıza çıkmanız gerekiyor. iki yüz kırk ile arkadaşlar iki yüz kırk sekiz kırk beş arası olabilir. Yani kırk iki olur, kırk bir olur, kırk dört olur, kırk beş olur. Bu hız Ultra Kabus'ta dört turluk e, e, soğuması olan kahramanların turunu üç tura düşürüyor. Yani bizim bir, bir sistemimiz var, dört nokta üçlük sistemine bu şekilde erişiyor Ultra Kabus'ta. Bu kabusta ise e, yüz otuz, iki yüz otuz ile iki yüz otuz beş falandı galiba, öyle hatırlıyorum. O hızlarda falan da o sisteme uyuyor. Ama biz Ultra Kabus hazırlayacağımız için ışık yeminlerinin hızı arkadaşlar iki yüz kırk bir olması gerekiyor. iki yüz kırk bir veya iki yüz kırk iki olursa çok daha iyi olur. Bu kahraman her avro saldırısının ilkinde, zaten ilk avro saldırısının ilkinde ilk şeysini defans arttırmasını bastıracaktır, kullanacaktır. Evet, ikinci kahramanımız, pardon, bunun hızı iki yüz kırk olsun. Düşesin hızı da iki yüz kırk iki veya iki yüz kırk dört arası olabilir, hiç fark etmiyor. Bu iki hız çok önemli. Bizim ölümsüz takımda da kullandığımız bu dört turluk e, kafa parçalayanda filan kullandığımız veyahut işte dört turluk olan kahramanın becerisini üç tura düşürebilmek için Ultra Kabus'ta iki yüz kırk iki iki yüz kırk hızlarına çıkıyoruz. O yüzden bu iki kahraman dört turda bir bizim için önemli olan becerisini kullandığı için bu kahramanın hızı da iki yüz kırk dört diyelim. iki yüz kırk dört ve iki yüz kırk.
Bu iki kahramanın hızını ayarladıktan sonra geri kalan tüm kahramanlarımızın hızını Clan Boss'un hızından bir tık önce yapıyoruz. Ultra Kabus'a vuracaktık. Ultra Kabus'un hızı yüz doksan arkadaşlar. yüz doksan bir yaparsak bu kahramanın bir tanesini Ultra Kabus'tan bir tane önce vuracaktır. O zaman biz bunun bir tanesini yüz doksan bir yapalım. Zehircimizi yüz doksan üç yapalım. Ve beşinci kahramanımız ne olacak? Onun hızı da yüz doksan beş olacak. Onun hızı da ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? O kahramanımız şu an için Tyrell olabilir. Çünkü Tyrell defans arttırma şey azaltmadan ziyade birinci becerisinde atak azaltıyor. Çünkü e, ışık yemininin atak azaltması yeterli olmayacaktır. Bunun için Tyrell şu an için ihtiyaç var bu kahramana. Hani elinde başka Tyrell yerine koyabileceği siper de olabilir. O zaman siper olursa ihtimaller tutar ise o zaman ışık yeminlerinin e, atak kırmasını bu kahramanla da arttırabilirsiniz. Ama şu an hali hazırda kasılmış Tyrell kullanacak muhtemelen. Bunun hızını da yüz doksan beşe getireceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu hız olayları ne oluyor size onu anlatmak istiyorum. Bizim Ultra Kabus'un hızı yüz doksan devamlı olarak bu bir sabittir. Hiçbir zaman değ-, değişmez ve yüz doksan bir yaparsanız kahramanınızın hızını Ultra Kabus'tan devamlı önce vurur. vurur. yüz seksen dokuz yaparsanız eğer de Ultra Kabus vurduktan sonra vurmaya başlar. Bu hız olayı çok önemli ve bu sistemi ayarlayabilmek için ne yapacağız? Biz bunların hızını iki yüz kırk ve iki yüz kırk dört demiştik hızlarına. iki yüz kırk olduğu için bu kahraman en son vuracaktır, takımından sonra daha doğrusu vuracaktır. Ee, ve e, en son dediğim aslında hızı yüksek ya, dört turda bir denk geldiği için bu kahraman aslında takımın sütun yedikten sonra kahramanınız, e, takımınız arkadaşlar yüz kırk hızındaki kahraman e, en son vuruş yapacaktır ki bu vuruşta da takımına defans arttırma ve e, ölümün ardından canlandırma verecektir ve ondan dolayı iki tur takımınız defans arttırılmış şekilde Clan Boss'un aura saldırısına karşı e, direnecektir takımınız. Düşesin hızını da iki yüz kırk dört yapmamızın nedeni bu becerisinin soğuması dört tur, zaten başında da söylemiştim videonun. dört tur bunu üç tura düşürebilmemiz için ve her sersemletmeden önce bu kahraman defan, dezavantaj bloklamayı atabilmesi için ve e, bu şeyler hızlar iki tane dört turluk e, kahraman olduğu için bunların hız aralıkları çakışmaması için iki yüz kırk dört hızı da bu kahramanda çok ideal. Yani sersemletmeden önce dezavantaj bloklamayı açacak. Örtüyü zaten örtüyü açtığında dezavantaj bloklamayı açtığında bu kahramana vuracaktır Clan Boss ve kendisini de bunu da sersemletemeyecektir. Çünkü dezavantaj bloklama veriyor tüm takımına. O yüzden takımı hiçbir şekilde oto olarak devam edecektir. Peki bundan sonra takımının arkadaşlar şeysini arttırması gerekiyor.
Hasarını arttırması gerekiyor. Bu kahramanların hasarını arttırması için bu vuruş yapan kahramanlar becerilerine göre, şöyle becerilerine göre defans üzerinden hasar vuruyormuş. O zaman bu kahramana bol bol defans kasacağız. Kritik oran, kritik demeç kasabilirsek eğer, hani ultra kabusta pek fazla kasamayız ölümsüz takımda, o zaman aslında eldivenle defans takmak daha mantıklı, yüzdeli aynı bu şekilde. Göğsünde defans takmak daha mantıklı. El şeyde tılsımı da defans takın arkadaşlar. Hani kritik demeç takmış ama e, kritik oran çok kötü. Bunu da defans taksın ki yüksek turlara çıkabilsin. Bizim hedefimiz Venüs ile Esrarlı Abidesi'nin vereceği e, zehirden hasar oluşturacağız ki bu takım bu şekilde arkadaşlar, inanıyorum çok rahatlıkla dört K ile son sandığı alacaktır arkadaşımızın istediği bir hedef. Ve güzel kalıntılar kuşanırsa, defansını yüksek şekilde arttırırsa e, üç K ile de alabilir. Yani yirmi milyona aşkın hasar vurabilir şu takım. Tabii güzel setlere bakıyor iş. Ve şimdi bu kahramanların hızı, Düses'te demiştik ki iki yüz kırk hız. Ölümsüz takım olmadığı için ve bu kahramana can basacak bir kahraman olmadığı için bu kahramanın da dahil olmak üzere diğer bütün kahramanların setleri can çalma seti olması gerekiyor. Can çalma seti yoksa arkadaşlar yani işimiz zor bizim clan boss. Hatta tüm clan boss'ta ki hele ki kabusa vuracağız. Kabusta çok daha zor. Canlı bu kahraman toparlayamayacaktır çünkü can çalma seti olmadığı için. Veyahut hani bu hızlara can çalma setiyle çıkamayacaksak iki yüz kırk dört hızına, o zaman e, sömürme veren bir kahraman Tyrell yerine beşinci kahraman demiştik ya hani, onu da sömürme veren bir kahraman eziciyi kasması gerekiyor hesabı. Benim kendi hesabımda yani ölümsüz takımı yeni yaptım. Ölümsüz takımdan önce üç K ile Ultra'nın son sandığını hız takımımla alıyordum ama ezicinin sayesinde yapıyordum bunu. Çünkü elimde can çalma setleri yoktu. O hızlara çıkamıyordum, iki yüz kırk hızlarına, iki yüz kırk dört hızlarına. O yüzden eziciyi takıma koyup bu kahramanlara, benim iş yapacak kahramanlarıma hız setlerini, güzel hız setlerini kuşanarak hasarımı çıkartmıştım. Ki bu hesabın içerisinde ezici var. Tek sıkıntı kasılmamış. Kasıldıktan sonra kullanabilir veyahut elinde güzel can çalma setleri var mı hiç bilmiyorum. Yani bunda güzel takmış ama yani iki tane hız takmasına rağmen yani iki kahramanın hızı iki yüz kırka ve iki yüz kırk dörde çıkması gerekiyor. Onun için çok sağlam can çalma setleri lazımdır ki bu can çalma setleri de o kadar güzel olmuyor arkadaşlar maalesef. Yani zaten gördüğümüz gibi de güzel can çalma setleri de yok gibi elinde. Dediğim gibi eziciyi kasması gerekiyor şu an için. Hani daha farklı bir takım ne yapabilir? Bu söylemiş olduğum takım hız sırasına göre hiçbir şekilde kahramanlarınız üzerinde defans arttırma olmadan söylemiş olduğum hızlar defans arttırma olmadan rakipten bir hamle almayacak Clan Boss'tan. Devamlı üzerlerinde ölümün ardından canlandırma ve defans arttırma olacak avro saldırılarında.
Dezavantaj bloklamada sersemletmeye denk gelecek. Bu hız oranları bu şekilde olacak. Eğer gümüş olsaydı ayarlamaya çalışırdım kalıntıların yettiği kadarıyla. Olmadığı için buradan anlatıyorum arkadaş. Bunu anladığını düşünüyorum ben artık arkadaşlar. Ve sizler de bu şekilde Clan Boss takımlarınıza e, bu şekilde hızlar yapabilirsiniz. Bakın sistem çok basit arkadaşlar. Clan Boss'un hızı, Ultra Kabus'un hızından bahsediyorum, yüz doksan. yüz doksandan bir arttı korsanız, yüz doksan bir yaparsanız üç turluk bir kahraman her Clan Boss'un vuruşundan önce e, üçüncü becerisini kullanacaktır. üç turluk bir kahraman, Venüs'ten bahsediyoruz. Hani Venüs'e demiştik ya biz yüz doksan bir hız bu kahramana koysun diye. Bu kahraman yüz doksan bir hızı aldığında şu becerisini kitapladığında, pardon kitaplamamış, üç turda bir yaptığı becerisini her üç turluk Clan Boss sersemletme vurduktan sonra ilk birinci avro saldırısında bu kahraman bu becerisini devamlı olarak yüz doksan bir hızda kullanacaktır. Onun için yüz kırk dört de arkadaşlar, yüz kırk ile yüz kırk dört hız aralarındaki hızlarda dört turluk becerileri, Ultra Kabus'ta dört turluk becerili kahramanlarından çıkması gereken hız. Bu beceriler de zaten sersemletmeye denk getirdiğinizde ilk turları manuel olarak oynadıktan sonra otoya aldığınızda bu şekilde takımınız devamlı olarak söylediğim gibi defans arttırılmış ve dezavantaj bloklandırılmış bir şekilde oynayacaktır. Peki başka bir alternatif ne olabilir bu takımda? Şimdi benim gibi bir yine hız takım yapabilir. O zaman kesinlikle hız takımında can çalma setlerini çıkartıp komple hız setleriyle kuşanacak. Eziciyi takıma dahil edecek, yine sömürümü veren bir kahraman kesinlikle olması gerekiyor. Hani hız takımı çok zor ki tüm kahramanların hızları yani iki yüz ondan üst olması gerekiyor. iki yüz elli falan aşkın, iki yüz altmış ve elinde e, tamam Düşes'in hız avrosu var. E, işte eczacıyı falan koyabilir. Ona benzer e, kum kırbaçlıyı koyabilir gibi. Bu şekilde bir takım da yapabilir ama bu takım çok zor olacak bu hesapta. Çünkü elinde pek fazla öyle e, Clan Boss'ta kullanabileceği açıkçası güzel kahramanlar yok. Hani dediğim gibi şu an için en ideal takımı Ultra Kaos'a dört K atmak istiyorsa, üç K'ye düşürmek istiyorsa, üç K ile son sandığı almak istiyorsa söylemiş olduğum takımın hız oranlarını yakalayıp defansını olabildiğince arttırması gerekiyor ve kritik oranlarında alt istatistiklerden defanstan zarar etmeden yakalarsa çok daha rahatlıkla vuracaktır Ultra Kabus'a. Bu takım Düşes'in sayesinde can çalma setleri olmadan eziciyle bile otuz tura falan, otuz beş kırk tura falan çıkabilir. Yani denemek lazım. Bilmiyorum tabii ki kalıntılar güzel olursa neden çıkmasın, elli tura bile kadar çıkabilir ama kalıntıda iş bitiyor tabii ki. Ama dediğim gibi çok rahat rahatlıkla arkadaşlar bu hesap e, Ultra'nın e, son sandığını alabilir. Kabus'a yirmi beş milyon vuruyormuş ve o zaman da Kabus'a da e, daha yüksek vurmaya başlayacaktır eminim. Şimdi Düşes'in Ultra Kabus'ta kullanılacak bir kahraman elbette kullanılabilir ama dezavantaj bloklama ve işte e, örtüleri falan güzel ama benim pek fazla hoşuma gitmiyor. Pasifi dışında Clan Boss'ta kullanabileceğim bir kahraman olarak görmüyorum açıkçası. Ama böyle e, şey gibi Hani burada olmuş olsaydı şu an kesinlikle zalim gibi bir kahraman Düses'ten kat kat daha iyi, onun pasifi hem Clan Boss'ta iş yapıyor hem tüm becerileri H P yana da dahil olmak üzere. O, ta, o kahraman çok daha iyi ama Düses de böyle e, Clan Boss'ta kullanılmayacak bir kahraman değil kesinlikle. Sadece bu dezavantaj bloklaması bile yeterli olur dediğim gibi, sadece dezavantaj bloklamasını denk getirsin, eminim çok daha güzel hasarlara erişecektir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani e, gönül isterdi ki biraz böyle bölümlere geçelim, zindan bölümlerini geçelim ama arkadaşımız maalesef tüm zindanların diyorum, maalesef diyorum. <laughs> Tüm zindanların yirminci bölümlerini tamamlamış. Tabii ki tebrik ediyorum. Yargıcı da almış mı? Muhtemelen almıştır. Evet, yargıcını da almış. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Hani böyle geçemediği bölüm olsaydı biraz geçmeye çalışırdık. Örümcek'te olsun, Ateş Şövalyesi'nde olsun. Yani Clan Boss takımı da yapardık elbette ama gümüşü yok arkadaşlar. Yani gümüş olmadığı için de şu an için sadece anlatabiliyorum burada. Yani anlatırken de sizlere ufak da olsa bilgiler vermek istiyorum Clan Boss'ta. Şimdi bir de son kez videoyu sonlandırmadan arena takımına bakalım bir. Evet. Arenada şöyle biraz bu takım zor, bu takım şuna girelim mi? Evet, buna girelim. Bakalım arenadaki kahramanları çok güzel arkadaşlar. Yani şu arena takımı çok şahane, hoşuma gitti şu an. Yani e, hasar verici olarak çok güzel bir e, kahraman Turanda tabii ki. Elbette e, Madame Series çok şahane ve iki tane canlandırma yapan ve bir tanesi düses olan kahraman var takımda. Yani rahatlıkla yenebileceğimizi düşünüyorum ki rakip de biraz sıkıntılı gibi tabii. Bakacağız arkadaşlar. Yani arkadaşımızın hesabı güzel. Yani tek sıkıntısı biraz benim gibi ultra kabusa vurmak istiyor elbette ama yani ultra kabusa vurabilecek kahramanlar maalesef elinde pek fazla yok gibi. Ama şu an için e, vurabilir elbette. Niye vurmasın, ama tek sıkıntılar işte o e, güzel kalıntıları bulup o kahramanları kuşanması gerekiyor. Şimdi bakalım. Şöyle bir kez örtümüzü verelim. Oo, çok sağlam vurdu. Şimdi arkadaşlar yani şunla çok güzel. Hadi be, ölme, çok güzel ama dönüş metreni boşalttı. O kötü oldu arkadaşlar. Dönüş metre boşaltması kötü oldu. Evet, şimdi tekrar şöyle bir iyileştirme yapalım. Evet. Şimdi şu dezavantajları kaldırabilirsek iyi olabilir. Takım güzel ama rakip de bayağı sinirli geldi bana. Yani bayağı kızgın vuruyor şu an. Ama rakibe hiç daha bir hamle yapamadık. Turanda ile vuramadık. Muhtemelen şimdi vuracağız arkadaşlar. Evet, şu becerisini kullanalım. Biraz korkularımızı verelim. Rakip korksun bizden. Ve şöyle vuralım.
Düses'in dayanıklılığını görüyor musunuz? Yani bu tarz bir kahraman e, oyunun en iyi efsanevi kahramanları. Yani hemen hemen her yerde işimize yarıyor. Arenadan tutun Clan Boss'ta da işimize yarayacak. Zindanların tüm bölümlerinde, grup savaşlarında, Kıyamet Kulesi'nde. Yani oyunda olabilecek, e, kullanabileceğimiz her yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir kahraman ve Turanda'sı çok güzel hasar verdi. Ve şu an zaten rakibi yendik bence arkadaşlar. Yani bu saatten sonra çeviremezler diye ümit ediyorum. Şu an bu takımımızı yenmemizin tek nedeni e, düsesimizin olması. Olmasaydı kesinlikle yenilirdik bence. yüzde yüz bir ihtimalle yenilirdik ki bu rakip e, sırf şu an yenmemizin sağlayan kahraman kesinlikle takımı koruyan Düses arkadaşlar. Evet, çok güzel bir kahraman. Olsaydı çok mutlu olurdum. Ben de kasardım, bu şekilde güzel yapardım. Ve şu an rakibi yendik arkadaşlar. Evet. Otuyu alalım ve bırakalım kendisi yensin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Ölümsüz takım olmadan ultra kabusa vurabileceğimiz e, bu hız takımından falan bahsetmiştim ya. O hız takımını ben kendi Clan Boss takımında yapmıştım. Onun videosu da var kanalımda. Alp Legends hız takımı bile yazsanız YouTube'a çıkacaktır o video. E, oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar nasıl bir hız takımı yaptım. İyi kötü yine üç K ile dört K ile minimum dört K ile alıyordum. Max yani çoğu zaman da üç K ile de alabiliyordum o takımla ultra kabusun son sandığını. Yani o şekilde takımlar kurabilirsiniz veyahut benim söylediğim gibi bu şekilde normal e, standart bir şekilde otuya aldığınızda tüm takımınızın üzerine defans arttırma e, avantajı olarak e, rakibe de vurabilirsiniz. Yani burada da zaten o tarz bir takımı nasıl kurabilmeniz gerektiğinin mantığını anlatmaya çalıştım sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.